İnna fetahna leke fethan mübina liyaghfira lekallahu ma taqaddama min zenbike ve ma teakhkhara ve yutimme ni'metehu aleyke ma'a imanihim ve lillahi cunudus semavati vel ard ve kânallahu alimen hakîmâ. Gerek yurt dışından gerekse yurt içerisinden binlerce hatimin okunduğu ve bu hatimlerin karşılığında da hatim duasıyla e, vefatında, vefatının birinci yıl dönümünde ruhunu ihya etmiş olduk. Babamın, babam Hafız Abdullah Nazırlı'nın e, bize vasiyeti ve nasihatları elbette ki vardı. Bunlardan en önemlilerinde e, kendisinin şu odası, bulunmuş olduğu odası, kitapları ki bu kitaplar Osmanlıca birçok eser var burada. Ayrıca kendisinin de kaleme almış olduğu doksan dokuz tane eseri var. Bunu doksan dokuzda bırakmasının sebebi de e, Allah'ın isimleri doksan dokuz oldu, doksan dokuz tane olduğundan dolayı onu geçmek istememiş. Onun için doksan dokuz tane yazıp doksan onu da bu şekilde bırakmış burada. Bize vasiyetleri ve nasihatları bu kitaplarına sahip çıkılması, bu kitaplarının muhafaza edilmesi ve korunması, yazmış olduğu eserler Osmanlıca olduğundan dolayı bunların mümkünse Türkçe'ye çevrilmesi ki e, gerek talebeleri gerek sevenleri Elazığ halkımız bunlardan istifade etsin, e, bazı şeyler öğrensinler. Bana, bizlere emanet etmiş olduğu şecerelerimiz var, e, beratlarımız var. Bunlar da yine kendisinin nasihatleri ve vasiyetleri üzerine tarafımızdan korunuyor ve muhafaza ediliyor. Şu anda odasında hiçbir şeyine dokunmadık. Olduğu gibi e, hatta kitaplarının dizaynı, dizmiş olduğu şekliyle kendisi aynı şekilde duruyor. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız gerek hastane döneminde gerekse daha önceden ve gerekse cenaze e, merasiminde, gerek cenazesi olduğu zaman vefat ettiği gün bizleri hiç yalnız bırakmadılar. Birçok defa telefonla da görüştük. E, hastanedeyken özellikle sürekli e, babamın durumu hakkında bilgi istiyordu, bilgi alıyordu bizlerden. Kendilerine Rabbimden acil şifalar diliyorum. Rabbim başımızdan eksik etmesin. Rabbim onu ülkenin başından eksik etmesin. Sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Amaçlarını, gayelerini biliyorum. İnşallah o amaçları ve gayeleri doğrultusunda ülkeyi yönetirler ve Türkiye'yi birinci ligin daha üstüne çıkarma fırsatları olur.
Allahu Ekber.
Abi benden çık.
Evet.
Benden çık abi, benden çık, benden çık.